Bismillahirrahmanirrahim. Ela inne evliyâallah la havfun aleyhim ve la hum yahzenun. Ellezîne âmenû ve kânû yettekûn. Sadakallahul azîm.
Yıl iki bin dokuz. Şerif sıfatıyla mertebesinin yüksekliği teslim edilen asırların ilim ve irfan şehri Şam-ı Şerif. Ulema Meclisi bu defa ilmi, irfanı, fazileti, takvası, verağı yüksek bir zatın şerefine toplanıyordu. Şam-ı Şerif'in özel misafiri olan zat, fitne zehirlerinin zihinlere aktığı yirmi birinci yüzyılda ehli sünnet dairesini hayatını kalkan ederek muhafazaya azmeden Eşşeyh Mahmud en-Nakşibendi el-Müceddidi el-Halidi el-Ufi Hazretleriydi. Bu ziyaret aslında onun bu özel beldeye ilk seferi değildi. bin dokuz yüz seksen sekiz yılında da tarih boyunca alimler ve ilim merkezi olarak şöhret bulan Şam'a gelmişti. Ama bu geliş başkaydı. Onun şerefine toplanan Ulema Meclisi'nin görüntüleri dergiler ve internet aracılığıyla bütün dünyaya yayılmıştı. Artık bütün İslam alemi, özellikle Arap dünyası onu daha yakından tanımak istiyordu. Yıl bin dokuz yüz yirmi dokuz. Alimler yatağı, veliler menbaı Trabzon. Of ilçesi Tavşanlı köyünde bir babanın duası kabul oluyor, bir annenin rüyası gerçekleşiyordu. Tufan kızı Fatıma hanımefendinin verağı, rahminde gününü bekleyen evladına dünyada giyeceği takva elbisesini ilmek ilmek örüyordu. Nihayet Zat-ı Zülcelal ikramda bulunacak ve yıllardır evlat hasretiyle yanıp kavrulan mahzun babanın dualarına nurlu bir evlat bahşederek mukabelede bulunacaktır. Alim ve veli bir zat olan Kalömer Mahmud Efendi'nin "Adın benim adım olsun, ilmin benim ilmim olsun, takvan benden fazla olsun" diye dua ettiği zat, ezelde Kur'an'a hadim olsun diye yazılmıştı. Muhterem babaları nezaretinde kelam-ı ilahinin zihnine nakşedildiği sırada daha altı yaşındadır.
Zira ömür kısa, vakit az, ilimse deryadır. Daha küçük yaşlarında cemaatle namaza ihtimam gösteren, nafile ibadetlerini dahi hakka kurbiyete yol eyleyen bu zatın, istikbalde âli bir zat olacağı, Balabanlı Muhammed Efendi'nin rüyasıyla tescil ediliyordu. Kayseri'de Tesbihçizade Ahmet Efendi'den sarf, nahiv ve Farsça dersleri, ardından Of'ta zamanın en meşhur kıraat alimi Mehmet Rüştü Aşık Kutlu Hoca Efendi'den Kur'an-ı Kerim kıraati.
İlim deryasında ancak Hakk'ın nuruyla nurlanan kalp sefinesinin sahipleri yol alabilirler.
Katre katre ilmi yudumlayan bu zat, belagat, ilmi kelam, tefsir, hadis, fıkıh ve usulü fıkıh gibi diğer şer'i ilimlerle yoluna devam ediyordu. on altı yaşında icazetle neticelenecek bu ilim seyahatinde kılavuzu, akli ve nakli ilimlerde mütehassıs ulemadan ve Süleymaniye Medresesi dersi ağamlarından eniştesi Çalekli Hacı Dursun Feyzi Efendi'ydi. İlimden icazet aldığı yıl, Hak Teâlâ hayat yolculuğunun bundan sonraki kısmı için ona Zehra Hanım'ı refika eyledi. Bir süre sonra kurulan bu nurlu yuvanın gülleri Ahmet, Abdullah ve Fatıma yeşerdi. İcazetten sonra artık sıra vazifedeydi. Kendi köyünde imamlığa başladığında muhterem pederlerinin adeti gibi maaşı sadece Hakk'ın rızasıydı. İlk intisabı o yaşlarda Nakşibendi tarikatının Gümüşhaneviye kolu şeyhlerinden Mapsinoğlu Hacı Ahmet Efendi ile olacaktı. Ama rüyada meşayihten bazılarının onu Ali Haydar Efendi'ye teslim ettiklerini görmüştü. Bu sebeple kalbi şimdiden ona yönelmişti. Ve bu yöneliş ateşi onunla müşerref olacağı bin dokuz yüz elli iki yılına kadar hiç sönmedi.
O hem okuyor hem okutuyordu. Ama o havalide daha o yaşta icazet verme kudreti herkesin kârı değildi. O buna muvaffak olacak ve askerlik elbisesini giymeden önce talebelerine icazetlerini verecekti.
Yıl bin dokuz yüz elli iki. Bandırma. Askerlik vazifesi hayatının bundan sonraki kısmı için aynı zamanda yeni bir sayfa açıyordu. Çünkü maneviyatta çok önceleri işaret edilen Ali Haydar Efendi ile müşerref olması, madde aleminde o yıl askerlik görevi esnasında vuku buluyordu.
Şeyhülislam İsmail Efendi Camii'ne resmi imam olarak tayin edildiğinde yıl bin dokuz yüz elli dörttü.
bin dokuz yüz elli dört senesi onun için aynı zamanda bir hüzün yılı da oldu.
Merhum annelerinden sonra şimdi de hacca giden muhterem babası Ali Efendi'nin rahmet-i Rahman'a kavuştuğu haberi gelmişti. En büyük tesellisi dualarının bereketini gördüğü babasının Cennetül Mala'da dedesine, daha da önemlisi Peygamber-i Zişan'ın refikası Hazreti Hatice validemize komşu olmalarıydı. Yıl bin dokuz yüz altmış, İhtilal yılları. Bitmek tükenmek bilmeyen tehditler vazifede sebatına mani olamadı. Çünkü onu daha büyük bir vazife bekliyordu.
bir Ağustos bin dokuz yüz altmışta Hakk'a yürüyen Şeyhi Ali Haydar Efendi'nin vefatı üzerine omuzlarına bir de irşat vazifesinin ağır mesuliyeti yüklendi.
İlk defa bin dokuz yüz altmış iki senesinde gittiği hacca daha sonra tekrar tekrar gidecek ve Beytullah'a defalarca yüz sürecekti. İhtilal yıllarından sonra ihtimal yılları başlamıştı. Tehdit ihtimali, susturulma ihtimali, ihtimaller, ihtimaller, acabalar. Ancak o bu zor zamanlarda bile konuşacak, aleyhissalatu vesselamın adeti üzere haksızlık karşısında usulünce hakkı söylemeye devam edecekti. Mahmud Efendi Hazretleri nice bürokrata, yetkili yetkisiz birçok insana nasihatlarda bulunuyor, doğruyu eğriden ayırt etmeleri için yol gösteriyordu. Vazife bunu gerektiriyordu ve vazifeyi Hak Teâlâ yüklemişti kullarının omuzlarına. İhtilalden sonra uzun bir zaman hiçbir şey eskisi gibi olmadı. on iki Eylül bin dokuz yüz seksendeki ikinci ihtilal öncesinde vaki olan sağ-sol çatışmaları esnasında dahi bizim vazifemiz emri bil maruf ve nehy anil münker yaparak insan diriltmek, insan öldürmek değil diyerek insanları teskin etmeye çalıştı. Fakat bundan sonra her sene üç hafta süreyle yurt genelinde yaptığı emri bil maruf ve nehy anil münker seferlerine üç sene ara vermek zorunda kaldı. Askeri cuntanın Eskişehir'e sürme girişimleri manevi tasarrufla akim kalmaya mahkum oldu. Cenab-ı Hak aynı zamanda zahiren İstanbul Müftüsü Selahattin Kaya Hoca Efendi'nin gayretlerini vesile kılıyordu. Ey ümmeti Muhammed! Büyük davaların bayraktarları, büyük imtihanların hissedarlarıdır. Bundan sonra Mahmud Efendi Hazretleri için de o imtihanlar arka arkaya gelmeye başlayacaktır. dört Temmuz bin dokuz yüz seksen iki Üsküdar Müftüsü Hasan Ali Ünal öldürülmüş, bazılarının yanlış ifadeleri yüzünden başlayan ve iki buçuk sene süren mahkeme neticesinde hakikat ortaya çıkmış, beraat yazılmıştır.
Yıl bin dokuz yüz seksen beş. Hanımlara irad ettiği bir vaazı laikliğe aykırı kılıfı uydurularak D G M'lik olmuş, ancak Cenab-ı Hak yine beraat nasip etmiştir. Sekiz yıl sonra o artık Kur'an ikliminin çorak gönülleri yeşertecek nurdan yağmurlarını taşıyan rahmet bulutudur. Kalbinde Kelamullah'ın nuru, ardında Ehlullah'ın tasarrufu, önünde Sünnetullah kılavuzu, sınırları aşıyor, tebliğ için İngiltere ve Almanya'ya sefere çıkıyordu. yirmi beş Mayıs bin dokuz yüz doksan üç. Çileli bir hastalık dönemi sonucunda muhtereme refikaları Zehra Hanımefendi rahmeti Rahman'a kavuştu. Ancak o yine Resul-i Zişan'ın sünnetine uyacak ve yirmi altı Ağustos bin dokuz yüz doksan üçte hayat yolculuğuna Kahramanmaraş eşrafından Şeyh Mansur Baydemir Efendi'nin kızı Müşerref Hanım'la evlenerek devam edecekti.
bin dokuz yüz doksan altı senesinde yaş haddinden emekli olmasıyla yıllardır hizmet ettiği Şeyhülislam İsmail Efendi Camii imamlığı görevi resmiyette sona erecek ama tebliğ vazifesi Refik-i Ala'dan davet gelinceye kadar devam edecekti.
Elhamdülillahi Bismillah. Ya eyyühellezine amenu ista'inu bis sabri ve salah innallaha ma'as sabirin. Amin. Ey müminler! Dünyada ve kabirde ve mahşerde çok büyük zorluklarla karşılaşacaksınız. Altından çıkamayacağınız işlerle karşılaşacaksınız. Benden yardım isteyin. Namazla ve sabırla. Ben sabredenlerle beraberim Allah buyuruyor. Diğer ayet-i celilede Estağfirullah, ud'uni estecib lekum. Dua edin bana, kabul edeyim sizin için. Bir hadis-i şerifinde Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Yenzilu Rabbuna tebâreke ve teâlâ külle leyletin ilâ semâi dünyâ hîne yebkâ sülüsül leyli âkhir. Ve yekûl men yed'ûni fe estecîbe lehu ve men yes'elni fe u'tiyehu ve men yestağfiruni fe ağfire lehu. Yani her gece gecenin üçte ikisi gecikmeli kalınca Mevla Teala ve Tekaddes Hazretleri birinci kat semaya nüzul buyurup buyurur ki dua eden var mı kabul edeyim. Bir şey isteyen var mı vereyim. Mağfiret isteyen var mı mağfiret edeyim. Bu haberlere dayanarak Mevla'dan isteyeceğimiz şey evvela Kur'an'ı düzen ihsan eyle bize. Kur'an'ı düzen ihsan eyle bize. Kur'an'ı düzen ihsan eyle bize.
on yedi Mayıs bin dokuz yüz doksan sekiz. Onu elemlere gark eden en büyük hadiselerden biri, Çukurbostan Camii imamı kıymetli damadı Hızır Ali Muradoğlu Hoca Efendi'nin İsmail Efendi Camii'nde tabancayla şehit edilmesidir. Hoca Efendi o sırada yeni intisap edenlere ilk virdini veriyordu. Bu hadise sohbetlerin Sultan Selim Camii'nden İsmail Efendi Camii'ne intikal ettiği Mahut yirmi sekiz Şubat sürecinde cereyan ediyordu. Bedelin büyüklüğü, davanın büyüklüğünün işaretiydi. Mahmud Efendi Hazretleri bu hadiseden bir süre sonra rahatsızlanınca kırk senedir sadıkane devam ettiği, hanımlara ve erkeklere yaptığı pazar ve pazartesi sohbetlerine ara vermek zorunda kaldı. Kalbindeki hüzünleri, elemleri teskin edecek tek şey Beytullah'a yüz sürmek, Ravza-i Mutahhara'da Resul-i Zişan'a selama durmaktı. kırk gün süren bu umre ziyaretinin ardından adeti üzere başta Şah-ı Nakşibend Hazretleri olmak üzere diğer meşayihi Kaddesallahu esrarahum ziyaret için ikinci defa Buhara, Semerkant ve Taşkent'e gitti. Damadının şehadetinden beş sene sonra kalbinde kümelenen hüzün bulutları bu defa Kerime-i Muhteremesi Fatıma Hanım'ın vefatıyla çağlayıp taşacaktı. iki bin beş Şubat'ında yeni bir sefer görünüyordu. Maksat Hindistan'a gitmek, maksut bu yolun kandilleri İmam-ı Rabbani Ahmed el Faruk Serhendi Hazretleri ve sair meşayih-i kiramı ziyaret etmekti. O yıl fevkalade bir hadise olacaktı. Tarih Haziran iki bin beş, yer Mekke-i Mükerreme. Dünyanın merkezi Kabe-i Muazzama. Mescid-i Haram, Beytullah'ın etrafında pervane olan otuz bin müridanın dualarıyla inliyordu. Bu ziyaret, bu umre bambaşkaydı. Zira bu hadise yüzyıllardır hiçbir şeyhe nasip olmamıştı. üç Eylül iki bin altı. Büyük imtihanlar devam ediyor. O gün kırılası eller İsmail Ağa Camii'nde Bayram Ali Öztürk Hoca Efendi'nin canına kastettiler. Şehadet muştusu tam tebliğ sırasında geliyor, eller dua için açıldığı esnada gök kapıları da şehidin pak ruhunu misafir etmek için açılıyordu. Bu hadise damadı Hızır Efendi'nin şehadetinin ardından gelen ikinci elemli vakaydı. Ancak dudaklarından dökülen cümleler dava karşısındaki duruşuna şahitlik ediyordu. O, İslam sağ olsun demeye devam etti. O kendisini aradan çıkarmış, davasına canını siper etmiş ama ten kafesi de yorgun düşmüştü.
Dava sırat-ı müstakim, davanın sahibi Hazreti Allah, bu yolun bu yüzyıldaki hadimlerin biri ise oydu. Hizmetten yorulmamış, memleketin dört bir tarafında yeniden irşat yollarına revan olmuştu. Çocukluğundan başlayıp seksen yaşlarına kadar, gece geç saatlere kadar kitap mütalaa eden, Şeyhi Ali Haydar Efendi'nin sulbümden gelen değil ama yolumdan gelen evladımdır diyerek taltif ettiği, İstanbul'da birçok imam, vaiz ve müftünün derin ilminden istifade ettiği Mahmud Efendi Hazretlerinin Kur'an-ı Kerim'i Arapçasından dahi okuyabilmenin ulaşılması çok zor bir iş olduğu ağır şartlar içerisinde kırk elli senelik kısa bir zaman zarfında erkekli kadınlı binlerce hoca, on binlerce talebe yetiştirmesi ve sünnet-i seniyeden şer'an ve şeklen taviz vermeyen ve milyonlarla ifade edilen erkek ve hanımların yetişmesine sebep olmasının her türlü takdirin fevkinde bir hizmet olduğu aşikardır.